Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Bir Gece Masalı dizisinin 19. bölümü izleyicilere duygu dolu ve gerilimli anlar yaşatacak. Bu bölümde Mahir, kan vererek Kürşat'ın hayatını kurtarırken, Canfeza'nın babasına duyduğu öfke daha da büyüyor. Kürşat, kızını yavaş yavaş kaybettiğinin farkındayken, Mahir ise annesi Süreyya ve sevgilisi Canfeza arasında sıkışıp kalıyor. Mahir, Kürşat'ın hayatını kurtarmak için kan vererek büyük bir fedakarlık yapıyor. Ancak bu durum, Canfeza'nın babasına duyduğu öfkeyi daha da artırıyor. Canfeza, babasının hayatını kurtaran Mahir'e karşı karmaşık duygular beslerken, bu durum aralarındaki ilişkide gerilim yaratıyor. Mahir, bir yandan annesi Süreyya'yı ikna etmeye çalışırken, diğer yandan Canfeza'nın bu durumu öğrenmemesi için onu evden uzaklaştırmaya çalışıyor. Ancak, Canfeza'dan bir gece bile ayrı kalmak istemeyen Mahir, Kürşat'ın evinde zorlu ve gerilim dolu bir gece ile karşı karşıya kalıyor. Bu gece, Mahir ve Canfeza için büyük bir sınav olacak. Mahir, Canfeza için hazırladığı dükkan sürprizi ile aralarındaki bağı güçlendirmeyi amaçlıyor. Baş başa bir gece geçirme planları yapan çift, ortaya çıkacak sarsıcı sırlar ve beklenmedik misafirlerle unutulmaz bir geceye adım atıyor. Mahir'in hazırladığı sürpriz, Canfeza ile olan ilişkilerini daha da derinleştirirken, beklenmedik gelişmeler geceyi unutulmaz kılacak. Bu gece, hem Mahir hem de Canfeza için unutulmaz bir dönüm noktasına dönüşecek. Zorlu ve gerilim dolu anlarla dolu bu bölüm, izleyicilere büyük bir heyecan vaat ediyor. Mahir ve Canfeza, karşılaştıkları zorlukları aşabilecek mi? Kürşat'ın son hamlesi, aileyi nasıl etkileyecek? Bu soruların cevapları, izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Bir Gece Masalı dizisinin 19. bölümünü kaçırmayın, bu heyecan dolu anları birlikte yaşayalım. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.